Tüm suç yine Şebnem'in üstüne kalıyor. Peki Şebnem bu suçlardan kurtulacak mı? Onur ve Melisa Elif'le anlaşıp suçu Şebnem'e yükleyecekler. Onur korkan teki zaten arkadaşlar. Ve tüm suç dediğim gibi Şebnem'in üstüne kalacak. Şebnem ise adeta büyük bir şoka uğrayacak. Ama merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Şebnem bu suçtan da kurtulacak. Ama bir an önce Elif'in artık diziye veda etme zamanı geldi diyebiliriz arkadaşlar. Birçok izleyicimiz de bir an önce Elif'in veda etmesini istiyor, yorumlardan gördüğümüz kadarıyla. Peki Elif ne zaman veda edecek? Arkadaşlar Elif'in de sonu ölüm olacak. Yani ölerek veda edecek arkadaşlar. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Peki ne zaman veda eder? En fazla kendisini iki hafta daha görürüz arkadaşlar. iki hafta sonraki bölümde kesin bir şekilde artık Elif'in vedası bizlerle olacak. Bizler de artık Elif'i şahane hayatımda görmek istemiyoruz. Sizler de görmek istemiyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı bu şekilde göstermiş olursunuz. Şebnem bu suçtan kurtulacak ve Onur cezasını çekecek arkadaşlar. Onur cezaevine girecek. Şebnem ve Mesut da mutluluğu sonuna kadar hak ediyorlar. Yakın bir zaman içinde de düğünleri gerçekleşecek zaten arkadaşlar. Düğünleri kesin bir şekilde olacaklar ve kesin bir şekilde evlenecekler. İçiniz rahat olsun. Şahane Hayatım ikinci sezonda da devam edecek mi yoksa bu sezon final mi yapacak? Aldığımız duyumlar yönünde ikinci sezonda da devam etmesi bekleniliyor. Sizce devam etmeli mi? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hala gördüğüm kadarıyla kanalımıza abone değilsiniz. Bence hemen olmalısınız. Kesinlikle pişman olmaz, olacaklardan önceden bilgi sahibi olursunuz.